Gibi de dolaşırım yollarda. Kız senin başka yıkıyor bir kapat. Aç bana kollarını, büyük öksüz kalbim. De yağmur olur şarkılar, duman olur. Her sokakta alev, aç bana kollarını, sar yine öyle tut bırak.
Sabahları sanayideyim, akşamları sahnede. Araba tamircisiyim. 2007 yılında başladım. Bir küçük tamir atölyesinde. 15-16 yıldır da aktif olarak sanayide devam ediyorum. Müziğe de 2008 yılında abimin kurduğu bir grup sayesinde başladım. Onlarla birlikte yanlarında yetişe yetişe şimdi aktif olarak, profesyonel olarak müzik hayatıma devam ediyorum. Çeşitli bistro mekanlarında veya festivallerde sahne alıyorum ve profesyonel olarak da albüm kayıt çalışmalarım var.
8 aydır da Mehmet abinin yanında çalışmaya başladım. Müzikle uğraşıyormuş. Öyle devam ediyoruz Allah'ın izniyle. Her gün neredeyse 5-6 klibini hemen hemen dinliyoruz. Kendi severek söylüyor her zaman.
Çok güzel bir sesi var. Her zaman sesinden memnunuz. Akşamları konser veriyor, dinliyoruz. Ara sıra çocukları da getiriyoruz. Burada konser verdiriyoruz. Gitar çaldırıyoruz. Konser tamirhanede veriyor. Dışarıda da şeylere de gidiyor. Çalıştığı yerler var. Oralara gidiyor. Ara sıra geliyor, dükkana geliyoruz. Kafamız dağılsın diye Mehmet'e diyoruz, gitar çal diyoruz. Biz açık kafa dağıtalım diye geliyoruz. Kafamızı sakinleştiriyoruz. Çalışmaya devam ediyoruz yani.
Devamlı arabamızın tamirini, arızasını gidermek için Mehmet Bey'e geliyoruz. Buraya geldiğimizde de bize konser veriyor sağ olsun. Severek dinliyoruz onu.